Evet arkadaşlar. Sabahki deniz bir anda coştu. Vallahi ayaklarım hep su oldu olduğu gibi. Bir anda bindirdi deniz. Ah. Görüyorsunuz şuraya kadar çıktı yani. O kadar bir erken düştü ki yani bir anda. Ama iyi oldu bir bakıma. Bayağı taş çıkardı meydana. Yukarıları çektirip aşağı aldığı için, taşları da ıslattığı için her şey meydana çıktı. Neyse işimize bakalım. Tabii bayağı geç oldu. Burayı bayağı bir aramıştılar ama yine benden kurtarmadı. Şöyle ufak boy taşlarımız var. Bugün bayağı bol. Ama ne? Neredeler sorarsanız ne diye ne diyeyim yani. Yani vatandaş soruyor elmas buldun mu? Ben ne bileyim bu elmas mı değil mi? Benim tahlillere bağlı bir şeyim yok ki. Ama belki de vardır. Yani bunlar bir şey değil. Evde olanlar çok daha fazla, çok daha güzel. Bir tane böyle Jasper agatımız var. Bayağı bir taş buldum yani. Bunlar siyahları açık olması lazım. Bunları bugün bayağı buldum.
İyiydi bugün burası, iyiydi. Daha şimdi ileri giderken buradan geri döneceğim. Odaklayalım. Asas oradan şimdi bulacağız inşallah. Şu taşlarımız çok güzel arkadaşlar. Şuna bak. Çok da küçüklerden almak istemedim ama bayağı güzel oldukları için mecburen aldım bunları. Ha, akik. Şuraya bakın arkadaşlar. Korkunç denizler etti. Ayaklarım hep su oldu vallahi. Madem ıslandık, yine bakmak lazım burayı. Şuraya bak ya. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha arayayım ve eve dönüş saat geldi. Eve dönme zamanı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olursanız çok memnun olurum. Olandan da olmayandan da Allah razı olsun, ne diyeyim. Kimseyi zorla tabi abone yapamayız. Sen de poz ver ha. Şimdi vatandaş bir tane hanımefendi, tekrar söyleyeyim onu. Böyle kireç kaplı üzeri olan bunları ben es geçmiyorum. Yani bunlar içleri bazıları çok güzel olabiliyor. Çok da sert. Bunları avuç içi taşlamayla bir tane zımpara, elmas disk Onunla su vererek temizliyorum. İçi ne olduğu çıkıyor meydana. Eğer sizin de varsa öyle yapmanızı tavsiye ederim. Ama suyu verin yani. Yoksa çatlıyor. Bastırmayın fazla. Kendi ağırlığıyla ağır ağır olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bak deniz şuraya kadar çıktı yani. Şu içeriye kadar çıktı. Aa, taşlar bu altta. Ben de betonun üzerindeyim böyle. Yüksekten alayım. Yani öyle denizler burada yapıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı günler. Allah sağlık sıhhat versin.